Fatih Bey, Trabzon Belediye, Belediye Başkanı adayı Fenerbahçe'ye Beşiktaş'a şikeci hırsız dedi. Siz o açıklamayı, tartışmayı gördünüz mü, ne düşünüyorsunuz? <laughs> Yani gördüm de gereksiz bir tartışma. Kendini kaybettirecek. Erdoğan çok kızıyordur ona, ben size söyleyeyim. Şimdi ha onu demişken gelelim o zaman. E, Ahmet, e, Trabzon Fenerbahçe maçına bakacağız. O Trabzon'un e, A K P'li başkan adayı var. Tamam mı? A K P'li başkan adayı e, enteresan bir insan. Dur bakayım, ismini almış mıyım ben onun? Aldım. Ahmet Metin Genç. AK Parti Trabzon Belediye Başkan adayı. Hala da yanlış kulvarda gidiyor. Ha, belediyeyi büyük bir ihtimal A K alabilmek için, Trabzon'u alabilmek için Trabzon'u e, öven, Trabzon'da sözler söylüyor. Tamam, gayet normaldir ama uzaklaşması gerekiyor oradan. Çünkü tamam, sen Trabzon'u belki alabilmek için bu cümleleri kurabilirsin. Belki has Trabzonlu da olabilir, has Trabzonsporlu da olabilir. En ateşlisi de olabilirsin. Ama bakın, spor beyefendi, Metin Bey, spor çok tehlikeli bir olaydır. Ee, İmamoğlu'nun dün dediği gibi siyaset üstü bir mevzuda olması gerekir. Biz bugün e, maalesef bu olayları yaşıyoruz. E, siyasetin içerisinde, sporun içerisine siyaset girdiği için. Bak, Erdoğan bile bu olaya girmedi. Neden? Çünkü siyaset oy kaybettirir. Hele on gün sonra sandığa gideceksiniz. Oy kaybettirir yapacağınız bir açıklama. Çünkü karşıdaki taraftar kitleleri büyük kitle. Trabzon evet bir kitlesi var ama karşısında Fenerbahçe'nin de büyük bir kitlesi var. Şimdi bir de bu beyefendi, Erdoğan da Fenerbahçeli, doğru. Şimdi bu beyefendi Ahmet Metin Genç ismindeki Trabzon'un belediye başkan adayı olan beyefendi Beşiktaş'ı da şeye koydu, kefeye koydu. Ya arkadaş, yanlış yapıyorsun. E, iki videosu da verelim o zaman. Önce bunu verelim, ardından onu verelim. E, oy kaybettirebilecek hareketler. Şimdi tekrar e, Trabzon'da konuşuyor ve sözünün arkasında duruyor. Ama e, bence bir, ortalık kaşınıyor, kaşıyor ortalığı. Bak, Türkiye Futbol Federasyonu bile yani iki kulübümüze de geçmiş olsun dedi. Yani Türkiye Futbol Federasyonu dediğimiz Mehmet Büyükekşi de atanmış bir insan, Erdoğan'ın adamı. Siyaset e, tarafından kontrol ediliyor futbolda. O bile kapak kaldırmıyor. O bile çok fazla üstüne gitmiyor. Belki kararlar Nisan ayında açıklanacak. Onu da bilmiyoruz. <laughs> Ama beyefendi farkında değil olayın. Birisi mutlaka uyaracaktır diye tahmin ediyorum. İşte Trabzon'da yapmış olduğu en son açıklama.
Ben Allah ömür verdiği sürece bu dil bu ağızda ve bu parmaklar yazdığı sürece şike ve fener kelimelerini yan yana kullanmaya devam edeceğim. Şikeci takım dediğim için Fenerbahçe'nin avukatları altı defa beni savcılığa şikayet ettiler. on altı defa da CİMER'e şikayet ettiler. Ama büyük bir gururla savunmalarımın en sonuna iki bin on iki bin on bir şampiyonu Trabzonspor'dur yazdım.
Peki, bir de ötekisi var herhalde Ahmet. Ee, bir de işin içine Beşiktaş'ı da kattı. Verelim.
U E F A'nın sitesinde hala Fenerbahçe ve Beşiktaş şikeci kulüp olarak hala güncel bir şekilde duruyorken fütursuzca utanmadan Fenerbahçe ile Beşiktaş iki bin on birin Süper Kupası'nı oynamaya kalkıyorsunuz ya. Siz bizim aklımızla dalga mı geçiyorsunuz ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Böyle bir şey yok.
Peki, teşekkürler.
Böyle bir şey yok.
E şimdi e, tabii bunlar e, siyasetçi ama burada siyasetçi zannedersem e, artı eksi şeyini yapamamış. Yani o dengeyi çok kuramamış gibi. Evet, kendi kentini almak istiyor, gayet normal. Kendi kentinin takımına da sahip çıkmak istiyor. Tamam, o da normal. Siyaseten de bunu söylüyor ama tamam, bunu söylediğin artık buradan soğutmamız gerekiyor. Siyasetten sporu ayırmamız gerekiyor. Çünkü tehlikeli konu bu Ahmet Bey. Spor konusu çok tehlikeli Türkiye'de. İnsanlar birbirini öldürebilir Türkiye'de. Spor yüzünden, özellikle futbol yüzünden. Bu dengeyi sağlamak zorundasınız. Siyaseten de bu sorumluluğunuz var. Şimdi potanın içerisine Beşiktaş da girdi ve Beşiktaş'ta e, dün e, şeyde de vardı, e, e, X'te Beşiktaş oy yok, şöyle oy yok, böyle oy yok. Direkt oyla tehdit ediliyor ve işte sandığa da on gün var. Ve bu, bu da gayet normal bir seçmen davranışı. Yani yansır mı yansımaz mı sandığa bilemem ama burada şunu söyleyebilirim. Bakın, Erdoğan bile bu konuya girmiyor çünkü sporun tehlikeli bir konu olduğunu biliyor. Sporun sandıktan seçmeni uzaklaştırabileceğini düşünüyor. Bunun bilinci içerisinde. Spor Bakanı çok fazla olayın içerisine girmedi. Adalet Bakanı bir konuşayım dedi, ondan sonra sustu. Ve e, iki olaydan dört beş gün sonra Türkiye Futbol Federasyonu her iki kulübe de geçmiş olsun diyor Büyükekşi. Şimdi çıkmış adam iki gündür Ahmet Bey, Ahmet Metin Bey e, bu konuları gündeme getiriyor. Ahmet Bey, yanlış yapıyorsunuz. Birincisi, sizin seçilip seçilmemeniz önemli değil. Belki seçimi kaybederseniz Trabzonspor'un başkanlığını oynuyorsunuz, bilmiyorum. Ama benim için önemli olan ne biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Toplumun sinir uçlarından bir tanesi. Önemli, Türkiye'deki toplumun spor meselesi, futbol meselesi önemli, yumuşak karnı. Ve e, maalesef sizlerin yapacağı bu tür açıklamalar ister istemez sıkıntı yaratabilir önümüzdeki günlerde yaşanacak maçlarda. Sorumlu davranmanız gerekiyor. Ben olsam bu konuya bir daha girmem. Yani sizin seçilip seçilmemeniz hiç umurumda bile değil. Toplumun huzuru açısından ben bu konuya değiniyorum. E, spor camiasını da karıştırıyorlar, mixer gibiler demiş. Nasıl Ahmet? Evet, tabii tabii. Bu güzel bir tespit. Siyasetteki ölçüsüz kutuplaştırma dili sporda da aynen sürüyor. Zaten yani, yani neticede tek parti iktidarından bahsediyoruz ve her bir kuruma sahip çıkmaya çalışan tek parti iktidarından, A K P iktidarından bahsediyoruz. Üslubun da aynısının olmasını beklersiniz. Farklı bir üslup gelişmeyeceğini zaten düşünürsünüz.